Herkese selam. Geçtiğimiz günlerde M S I'ın Monster Hunter Rise oyun kampanyasını duyurmuştuk ve oyunu M S I Optix M A G iki yüz yetmiş dört Q R F Q D monitörle oynamıştık. Daha önce incelemesini yaptığımız bir monitördü ama videoda yine monitör hakkında da önemli bilgiler vermiştik. Bu kez aynı kampanya benim için de çok önemli oyunlardan biri olan Dying Light'ın ikincisi için geçerli. Yani şu an sitede görmüş olduğunuz M S I ürünlerden birini satın aldığınızda aynı zamanda Dying Light iki koduna da sahip olmuş olacaksınız. Gördüğünüz gibi kampanya kapsamında birçok ürün var. Artık bunlar arasından almak istediğiniz bir ürün varsa Dying Light iki Steam kodunuzu da beraberinde alabiliyorsunuz. Bununla birlikte Steam cüzdan kodu hediyeli M S I Shout Out kampanyası da mevcut. Kampanya detayları ve katılım şartları sitede yazmakta. Tüm linkleri video açıklama kısmında bulabileceksiniz. Gelelim Dying Light'a. Eski izleyicilerimiz hemen hatırlayacaklardır. Dying Light beş altı sene önce kanalda oynayıp bitirdiğimiz oyunlardan biriydi. Mükemmel ötesi bir oyun bana göre. Özellikle co-op olarak arkadaşınızla tüm hikayeyi oynayabilmeniz gerçekten süper. Bu kez onun devamı ve yine ortaya bomba bir oyun çıkmış. Biz de oyunu güncel bir orta seviye sistemle oynayacağız. Ürünleri inceleme için bize gönderdiğinden dolayı da M S I'ye teşekkürlerimizi sunalım. Bu sistemde yer alan B altı yüz altmış M MORTAR WI-FI D D R beş anakart Dying Light iki kodu kampanyasından faydalanabileceğiniz bileşenlerden biri. Aynı zamanda bu anakartın D D R dört RAM için de ayrı modelleri var biliyorsunuz. Eğer ekstra bir RAM masrafı yapmak istemiyorsanız D D R dört olan modellerinden de faydalanabilirsiniz. Bizim Dying Light ikiyi oynayacağımız model D D R beş modeli ve sistemde Kingston Fury beş bin iki yüz megahertz C D kırk otuz iki gigabayt RAM olacak. Daha önceki on ikinci nesil testlerimizde de yine aynı RAM kitini kullanmıştık biliyorsunuz. B altı yüz altmış M MORTAR WI-FI orta seviye bir anakart bildiğiniz gibi ve biz de kendisini orta seviye bir işlemci olan yeni i beş on iki bin dört yüzde test edeceğiz. Orta seviye diyoruz ama performansı bayağı iyi, onu da söylemiş olalım. Genel oyun ortalamasında neredeyse i yedi on bir bin yedi yüz K'nın stok hali kadar performansı var. Tabi oyununa göre değişiyor bu durum ama güzel bir işlemci olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi sistemi yavaş yavaş kuralım ve efsane oyun Dying Light'ın yenisi Dying Light ikiyi canlı şekilde oynayalım. Yine M S I Optix M A G iki yüz yetmiş dört Q R F Q D monitörle oynayacağız oyunu ve sistemde bize R T X üç bin yetmiş Gaming X Trio ekran kartı eşlik edecek. R T X üç bin yetmiş Gaming X Trio'yu da biraz zorlayacağız ve bin dört yüz kırk p çözünürlükte Ray Tracing Ultra ve D L S S dengeli mod ayarlarında oynayacağız oyunu. Şimdi oyuna geçelim ve bakalım bu efsane oyunun ikincisini bu kadar beklememize değmiş mi? Hep birlikte izleyelim.
Evet, şimdi bu asansör boşluğunda kalmıştık. Buradan arkadaşın olduğu yere görüyorsunuz, bakın şurada birisi var. Onun olduğu yere atlamaya çalışırken asansör aşağıya düştü. Biz de buraya düştük. Tabii buradan kurtulmamız gerekiyor. Şimdi bu da bize kurtulmamız için neler yapmamız gerektiğini anlattı. Ama tabii ki biliyorsunuz böyle oyunlarda hep yukarıdaki arkadaş bize bir taktikler verir. Klişedir bu. Kendi başına bir şey gelmez ama aşağıda bizim başımıza her şey gelir. Zaten az önce aşağıda da başımıza <laughs> bayağı bir şey geldi. Burada goril gibi bir şey vardı. Kaçtı gitti, artık etrafından dolan falan diyor bize, sakın bulaşma diyor. Yoksa diyor hani canından olursun dedi. Tamam dedik biz de. Şimdi buradan kimseye bulaşmadan bir şekilde geçmemiz gerekiyor. Şu odanın içerisinde bir sürü bir şeyler var. Artık onlara da bulaşmadan yanlarından geçmeye çalışacağız. Eğer bir sıkıntı olursa kimseyle mücadele edecek gücümüz de yok çünkü. Henüz daha oyunun başlarındayız. Artık etraflarından böyle sıyrılarak geçeceğiz. Bu Dying Light birde bu olay yoktu diye hatırlıyorum ben. Yani bu kadar saklanarak gidemiyorduk. Bu daha çok Last of Us'ta vardı. Şimdi Dying Light ikiye de getirmişler bu durumu. Evet, var bir tane yürüyen var. O bizi görürse büyük sıkıntı olur. O bizi görmeden şuranın altından geçiverelim. Evet, geçtik ama o yürüyen buralarda bir yerlerdeyse büyük problem olacak bizim için. Şunların arasında bir şeyler var mı? Onlara bakalım. Şu sezgiseli muhakkak kullanın arkadaşlar. Q'ya bastığınız zaman bu sezgisel özelliğiyle etraftaki her şeyi görebiliyorsunuz. Onu muhakkak oyunda kullanmanız lazım. Sürekli zaten uyarısını yapıyor oyunda. Evet, buradan devam edeceğiz herhalde. Ya burada bizim başımıza pek iyi şeyler gelmeyecek. Orası belli. İşte bakın, görüyorsunuz sesleri. Aynen. Ee, orada bir <laughs> problem oluşabilecek. Az önce gördüğümüz yaratık resmen bir goril büyüklüğündeydi. Benim de aklıma şey geldi. Eskiden Mike Tyson'ın bir şehir efsanesi var. Hayvanat bahçesinde görevliye on bin dolar teklif etmiş de işte gorille dövüşmek için falan. <laughs> Öyle bir şey geldi aklıma. Biz kimseye para teklif etmiyoruz tabii ki. Yani dövüşmesek daha iyi. Ama nasıl kaçabileceğiz bilmiyorum durumdan. Bir de geçenlerde gördüm, bazı arkadaşlar da altına yazmışlar. <laughs> Gorille Mike Tyson mücadelesinde Mike Tyson alır falan diye herhalde ironi yapıyor arkadaşlar.
Don't be a chicken, Adi.
Ona da bayağı bir gülmüştüm. Tabii burada goril gibi birini görünce aklımıza direkt o olay geldi. Şu etrafa bakalım, sağda solda bir şeyler var mı? Evet, ilerleyelim. Q'ya basalım yine. Evet, şuradaki zımbırtıyı alacaktık biz. Onun için Bütün bu atraksiyon. Evet, şurada bir şeyler yapmamız gerekiyordu. Heh, bunu içtiğimiz zaman biraz daha gücümüz yerine gelecekmiş. İçtiğimiz zaman mı artık iğnesini vurduğumuz zaman mı, nasılsa anlayamadım orayı. Evet, burada bakalım. Takatimiz birazcık daha artacak. Ya bu oyunda bir de takat olayı var arkadaşlar. O da biraz sıkıntı. Mesela bir yerden bir yere atlayacaksınız. Takatiniz düşüyor. Takatiniz düştükten sonra hemen olduğunuz yerde kalıyorsunuz. Oradan direkt olarak kendisini aşağıya atıyor falan. <laughs> Böyle de bir durumlar oluşabiliyor. Yani o da bir problem oluyor tabii ki yüksekten hemen aşağıya düşmek. Ama daha gerçekçi olmuş. Bunu muhtemelen şey yapacaklar. Böyle büyüme ağacında işte sürekli o takati geliştire geliştire artık ondan sonra maymun gibi her yeri hoplayıp zıplayabileceğiz. Biraz daha insancıl yapmışlar yani o olayları. Evet, şuradan da şurada bir şeyler varsa onları da alalım. Oo, bayağı bir zula varmış burada. Onları da aldık. Açalım bakalım. Evet, gene yavaş yavaş ilerleyelim. Q'ya basalım. Ayakta birileri var mı? Bize sıkıntı yaratabilecek bir adam varsa hemen yanından tüyelim. Ha, bunu aldık zaten. E, tamam. Ha, şimdi diyor ki asansörün oraya gel, buradan çıkacaksın diyor. Evet, kimse yoktu. Şimdi buradan atlayamıyorduk karşıya. Onu içince artık atlayabileceğimizi söyledi. Ne kadar haklı olduğunu birazdan göreceğiz. Hala atlayamamaktayız. Bakalım buradan mı? Yok. Şu sarılara çıkarak atlayacağız. Şu takatimiz bir yerine gelsin bakayım. Evet. Geldi. Evet. Ve atladık. Güzel. Şimdi bizim bu arkadaş buralardaydı. Şimdi yok gördüğünüz gibi. Heh, burada. Neyse, adamın da günahını aldık. Başımıza fazla bir şey gelmedi. Ama genelde öyle olur biliyorsunuz. Size bir şeyler yapmanız gerektiğini söyleyip kendisi arkada bekliyorsa, hele bir de eğer bir silah milah falan bir şeyler veriyorsa ayvayı yediniz demektir. Bir müddet sonra muhakkak başınıza bir şeyler gelecektir. Bu arada bildiğiniz gibi Ray Tracing ve D L S S açık şekilde oynuyoruz. Ray Tracing Ultra'da D L S S dengeli modda oynuyoruz.
That's isolated.
Ona rağmen seksen üç F P S'lerde falan gayet iyi.
You were gone a while. How are you feeling?
üç bin yetmiş ile bin dört yüz kırk p çözünürlük için bayağı güzel değerler bunlar.
Unaffected. Good to go. Yeah, that's great.
Evet, bu arkadaş şimdi bize bir tasma gibi bir şey taktı.
Sorry about this. Sorry about what?
About that, on behalf of all its whores, bandits, and idiots, I christen you a citizen of Villedor.
Yani tabii şimdi adam da haklı. Acaba ondan habersiz bir şeyler olmasın diye mi <laughs> yapıyor ya da dönüşme olayını durdurmak için mi, orayı pek anlayamadık soldaki değerlere bakarken.
You're about to turn. Get into the light fast!
Evet, ışığa git diyor. Oo, kaç diyor bakalım. Birileri geliyor herhalde. Bu da bağışıklık durumumuz kritikmiş. Evet, buradan hemen tüyelim. Eyvah, işte bu dediğimiz goril arkadaş geldi. Çağırın Mike Tyson'ı, <laughs> gelsin dövüşsün bununla. Evet, sol taraftan. Oh oh oh. Şöyle kaçalım hemen. Evet, güneşe çıktıktan sonra sadece bunlar problem oluyor. Bunların haricinde diğer arkadaşlar... Aa, bu da sıkıntı yaşadı bak. Evet, güneşte bu da problemi yaşadı.
They were speedy motherfuckers!
Bunu da kafaya odunu yedi. Beyzbol sopasıyla daldı arkadaş. Oo, bu da güneşe geldiği zaman hiçbir şey yapamıyor.
Back up, back up!
Gördüğünüz gibi anca gölgede artistlik yapabiliyor. Yine kaçtı içeriye.
<sighs> That was close.
Evet, Allah'tan hava günlük güneşlik ki ondan yırttık, yoksa büyük sıkıntı olacaktı.
What would you do without me, Pilgrim, huh?
I never wanted to become a pilgrim.
Şimdi açık havada bakalım altmış üstü F P S'ler alabilecek miyiz?
I just sort of fell into it.
Öyle gibi duruyor şimdilik.
Roamed the country for another reason entirely. I'm looking for my sister.
Yani altmışın altına düşersek Ray
And then what?
And then,
Tracing'i tabii biraz daha kısmak gerekebilir.
What will you do once you find your sister?
Ama bin dört yüz kırk p çözünürlükte olduğumuzu da unutmayalım. Henüz bilmiyorum diyelim şuna da.
I haven't thought about that.
Well, that's odd.
bin seksen P'de oynayacaksanız tabii ki çok daha yüksek F P
There'll be time for that, once I find her.
Once you find her.
S'lerde oynayabilirsiniz oyunu.
Well, I have a very specific plan.
You look like someone with a specific plan.
Şimdi buradaki işimiz bitti ama buraya gelene kadar da bayağı bir stres yaşamıştık.
I'd like to live by the ocean. You know, it's supposed to be easier there.
Yani oyunda hakikaten action bitmiyor.
I always wanted to learn how to surf.
Bayağı düzgün geldi gözüme.
What, you find a bunch of old postcards or something?
İlk birkaç görevden sonra Dying Light biri pek aratmayacağını düşünmekteyim.
Ah, don't laugh at my dreams, man. I know one thing.
Ya çünkü biliyorsunuz bazı oyunların ikincisi hayal kırıklığı oluyor.
I have to get out of this city.
Ya ben Dying Light biri çok seven biri olarak ikinci oyunun da en az onun kadar iyi olmasını bekliyorsunuz tabii ki.
It's killing me. Right from the inside. Will you help me?
Yani öyle olacağını düşünüyorum zaten ama bayağı bir de değişiklik var.
The ocean's a long way from here. And we're both infected. People don't want pilgrims for their neighbors.
Yani bu grafiklerden tutun işte mutakat olayı, bilmem ne olayı falan filan, zombilerde biraz değişiklikler var.
Fuck people. I will help you with them. And you can help me survive on the road.
Yani bu değişiklikler tabii ki ne derece iyi ne derece kötü oynadıkça göreceğiz.
You know the routes. You know how to survive out here. What do you think? We cover each other's asses. How does that sound?
Tamam arkadaşım, hadi birbirimizi kollarız, anlaştık deriz.
Okay, let's do it.
Bize bir görev var bakalım.
Awesome. Deal.
Evet, şimdi böyle bir zor ortamda arkamızda birinin olması iyi olur.
You won't regret this, Aiden. I promise.
Herife boş yere artistlik yapmamıza gerek yok.
As for your goal, here's the situation around here.
After the P K commander was murdered, they blocked the route to the center.
Evet, bize şimdi durumu anlatıyor.
They're trying to keep the killer from escaping. To get to Fisheye, we have to outsmart them.
Tamam, geçeriz, hiç merak etme.
But I know when they change the night guard.
Beraber hallederiz her şeyi.
That will be our chance. Gonna get the stuff we I have to suss.
Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim bakalım.
Meantime, take a look. Uh, come on.
Yani bize diyor ki istiyorsan şu anda oyundan bağımsız olarak yan görevleri de yapabileceksin. Hani illaki story'e yardırmana gerek yok gibi anladım ben bu durumu. Bizimle bir konuş bakalım dedi.
Here, you'll need these. Take a look around the city.
Dürbün verdi. Tamam.
Old Villedor.
Şimdi şöyle bir karşıya doğru gidelim. Çevrede bir dolaşalım bakalım. Burada yemek yiyorlar. Rahatsız etmeyelim hiç. Zaten iki yüz on dört metre sonra gideceğimiz yere de varıyoruz. Buradan devam edelim. İçeride bir arkadaş var. Hiç bulaşmayalım. Burada bizimkilerden birileri var. Normal insan görüyoruz. Tabii açık dünyaya girince bazen arada F P S'lerde oynama olabiliyor. Oo, buradan karşıya atlayabilecek mi bu ya? Vallahi sıkıntılı bir geçiş oldu bizler için. Ne kadar kaldı? yüz yirmi sekiz metre buradan. Ya bazı yüksek yerlerden aşağıya atlarken dikkat edin arkadaşlar. Atlayabilirim zannediyorsunuz. Adam anında geberiyor. Yani şöyle karşıdan karşıya falan uçarak atlayın. Sıkıntı yaşamayın daha sonrasında. Ve fazla da yerde dolaşmayın. Oyunun uyarısı bu yönde. Yani yerde olduğunuz her an ısırılma tehlikeniz yüksek. Tabii biz şu arabanın üstüne atlayamadık. Evet. Mümkün olduğu kadar artık çatılarda. Yuh, bunu yapabilir mi? Yapamadı tabii ki. Takati de bitiyor. Bakın takat bitti. Tam biterken aşağı düşecekti. Yukarıya çıktı. Yani bu takat olayı bazı yerlerde sıkıntı olacak. Bence şu yan görevleri yaparak takati makati falan fullleyip o şekilde ana story'e yardırmak daha iyi olur. Bu tarz oyunlarda bildiğiniz gibi her zaman yan görevler ana görevlerde ne kadar güçlü olacağınızı belirler. Birileri bize bir şeyler yapıyor buradan ama direkt kaçalım. Evet, on altı metre sonra geliyormuşuz zaten. Evet, şu kısma geldik. Aç bakalım kapıyı. Evet, burada F P S bayağı bir elli dokuzlara falan indi, altmışın altına indi ama olsun, hiç olmazsa yine altmış üstünü görüyoruz. Fazla altına inmiyoruz. Bakalım şuradan da içeriye girelim. U V ışınlar falan.
Buradan da dalalım içeriye. Oo, burada bir şehir kurmuşlar zaten bunlar. Buradan muhtemelen görev alacağız. Evet, işaretlemek için basılı tut diyor.
Well, what can I say? I'm not at all surprised. Enough already.
İşaretleyelim.
This isn't going to happen.
Aslında burada pek görev değil galiba. Burada bir şeyler mi yapmamız gerekiyor anlayamadım. Burada dışarıda mı? Bakacağız artık duruma. Şöyle bir gidelim bakalım. Evet, dört yüz kırk metre ilerideymiş.
Fuck me. People will always
Arkadaş ne kadar rahat, etrafında bir sürü zombi varken. Adam arkasını dönmüş bir şeyler yapıyor orada. Şuradan yukarıya çıkalım. Gerçek hayatta da böyle güzel atlayabilsek keşke binalardan üstüne böyle zıplaya hoplaya. Ne kadar rahat. Oo. Çıktığımız yerde zombi arkadaşı gördük. Şuradan da atlayalım. Evet, bu arada yine yetmiş seksenlerdeyiz. Bir dışarıya çıkınca bir afalladı. <laughs> İçeride bayağı bir vakit geçirdiğimiz için ama ondan sonra kendine geldi. E tabii yani birazcık da <laughs> yorucu bir detayda oynuyoruz. Yani Ray Tracing açık. Hepsi Ultra'da açıkta kalmıyor hatta. Buradan da yukarıya çıkıyor mu? Takat kalmadı diyor işte, bakın takat olayı buralarda sıkıntı. Şimdi şurada bir zombi gelse işimiz var yani. Bakalım buradan yukarıya ne kadar tırmanabilecek. Evet, güzel çıktı. Şuradan da çıkalım. Ee, buradan aşağıya inersek sıkıntı olabilir. Bu arkadaşlar bizi gördüler, bir şey yapmıyorlar. Aşağıya nasıl ineceğiz? İşte şuradan gidelim ya. Aşağıya şöyle indik. Güzel. Hem de açık dünya oyunu görmüş oluyorsunuz böylelikle. Çok fazla bir action yaşayamadık daha ama yüz metre sonra bakalım bir buradan yukarı çıkar mı? Çıkmaz tabii ki, artık o kadar da değil. Düz duvara tırmanacak hale gelmedi daha herif. Ve hadi şuradan kaçalım. yetmiş metre sonra zaten istediğimiz yere gelmiş olacağız.
Bunlara karşı ne yapacağız? Onu tabii kestiremedim şimdi. Herhalde bir ses falan çıkartacağız ki muhtemelen bu sesi çıkarttıktan sonra buradaki şeyleri alabilelim ya da buradaki arkadaşı patlatacağız. Şuradaki benzinle falan patlıyordu bunlar ama bizde patlayıcı bir silah yok. Onu nasıl yapacağız onu pek anlayamadım, bakalım. Şimdi etrafta bir şeyler bakalım. Şunların aralarında aralarında bir şey var mıdır? Veya bunları belki de hep birlikte böyle çekeceğiz üstümüze. Hah, bakın geliyorlar zaten. Evet, gelsinler bakalım. Bizi yemeye geliyor beş on kişi birden ama sonra da geri dönüyorlar. Bakalım bir şey alabilecek miyiz şuradan? Bir tane aldım.
Carlo Carlos and his groundbreaking fence. Hope he's still waiting at the bazaar.
Hedef güncellendi diyor. Evet. Buradakini hallettik. Geri kaçacağız şimdi. Kimyasal bölgeymiş orası. Burada sıkıntı yaşıyoruz tabii girdiğimizde. Biz yine yerden devam edelim. Şu anda bizi böyle sıkıntı yaratacak bir zombi yok. Bağışıklık değerin azaldı. Bağışıklık değerini yenilemek için U V ışık bul. Onu nereden bulacağız abi? Bir sürü sıkıntı var işte böyle gördüğünüz gibi. Bakalım çıkabilecek mi buradan? Ama yok, onu herhalde yapamaz. Vay be. Yaptı. U V ışık şu mu acaba? U V ışıklar bir yeri gösteriyor mu bize? Herhalde şurada on altı metre aşağıda bir şey var diyor. Bakalım ne çıkacak şansımıza. Bir yandan sağdan soldan bir şeyler geliyor. Oo. Evet, bu arkadaşlarla bir mücadeleye girelim. Şimdi bunlarla bloksuz dövüşemiyorsunuz bir defa, onu söyleyeyim. Şöyle dağıtalım, evet.
I got something for you, motherfucker.
Sağlığımız da gidiyor bu arada. Bir ilaç kullanalım. Diyeceğim ama kullanamıyoruz da.
Birazcık zaman ver bize. Evet. Sağlığı biraz arttırdık neyse ki. Bunu da attık. Şunu da tekmeyle dalalım. Üç kişiye karşı tek tabii biraz sıkıntı oluyor. Ama biz yeriz onları. Tam bloğu yaparken şey yapmamız gerekiyor aslında. Tekmeyle bakın son anda bloğu yapman gerekiyor ama biz biraz panikten suratına tekmeyi yapıştıralım şunu. Evet. Üçünü birden indirdik. Evet arkadaşlar, yani Dying Light iki ile alakalı şöyle bir gameplay videosu yapalım istedim. Bildiğiniz gibi M S I'ın bu ürün kampanyasında Dying Light iki kodunu da alabiliyorsunuz. Yani bugünlerde alacağınız bir bileşen varsa, M S I bileşense ve listede olan seçili ürünlerden biri ise mutlaka Dying Light ürün kodunuzu da, oyun kodunuzu da almayı unutmayın ürününüzle birlikte. Hani en azından bu oyunu seven arkadaşlar boş yere Steam'den falan para verip almamış olacaklar. Bedavaya oyunun sahibi olmuş oluyorsunuz. Dediğim gibi seçili ürünlerden artık internet sitesinden aşağıda koyacağımız linkten, video açıklama kısmına bırakacağımız linkten durumun kontrolünü yaparsınız. Eğer almak istediğiniz ürün o seçili listede varsa oyundan da faydalanmış olursunuz.
Water issue.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın.
We need to take the water tower back.
Hoşça kalın.